Salim İbni Ubade diyor vefat etti diyor. Fehazene ebuhu hüznen şediden. Babası diyor çok hüzünlendi. Çok üzüldü böyle. Fakile lehu fi zalike. Ona dediler ya sen ne yapıyorsun ya? Bu kadar da üzülmene gerek yok. Kendini parçalama dediler ya. O ne dedi biliyor musun? Vallahi la ahzunu ala firakihi. Ben onun öldüğüne, ondan ayrıldığıma üzülmüyorum ki. Ya. Velakinnehu mate ala haletin seyyetin. Kötü bir hal üzerine öldü. O yüzden dedi ona ağlıyorum dedi. Şimdi geliyorlar. Hoca efendi he. Babam tuvalette öldü. Efendi Hazretleri dedi ki ne olmuş tuvalette öldüyse? Yani ne bileyim kötü bir yerde öldü ya. Dua edin dedi. Televizyonun karşısında ölmemiş ya, ne olmuş dedi helada öldüyse. Adam helada ölse ne olur? Zaten helaya girmesi gerekiyordu. Belki adam abdeste hazırlanıyordu da helaya gitti. Ne var bunda? Öyle değil mi? Helaya gitmekte bir şey yok. Zaten gittiğin bir yer. Gitmen gereken bir yer. Abdest taharet alacaksın. Allah sana öyle yaratmış yani ihtiyacın bu senin. Ne olmuş helada öldüysen? Televizyonun başında ölmemiş ya. O filmleri, açıkları, çıplakları, dizileri seyrederken ölmemiş ya. Öyle mi? Tuvalette ölmeyi büyük bir şey yerine koyuyor da insanlar. Televizyonun başında ölürüm korkusu hiç yok insanlarda. Ama tuvalette ölürüm korkusu var. Tuhaf bir kafa değil mi? Ahiret aklı olmayınca insan. Neyse felemmâ madâ müddetun ba'de defnihi. Aradan onu defnettikten sonra bayağı bir zaman geçti. Derken câ raculun ilâ ebihi. Adamın bir tanesi onun babasına geldi. Yani o çok üzülen babası var ya, ona geldi. Fekale dedi ki Ra'aytu ibneke fil menam. Ben dedi senin çocuğunu rüyamda gördüm dedi. Babası da şimdi zaten onu merak ediyordu ya. Ben senin çocuğunu dedi rüyamda gördüm. Fekultu ma faalallahu bik. Ve ona sordum dedi. Allah sana nasıl bir muamelede bulundu? O da dedi ki gafara li bi. Allah beni bağışladı dedi. Niye? Kultu bimâzâ. Ne yaptın da Allah seni bağışladı diye sordum diyor. Dedi ki merartu bi müezzinin, bir müezzinin uğramıştım. Yani müezzin ezan okuyordu. Ben oradan geçiyordum. Ve ene kasidun ilel masiyeti. O anda dedi aklımda da bir günah vardı yani. Günaha doğru gidiyordum. Ama o an ezan okununca durdum dedi yani. Sonra ve huve yüezzinu, o da ezan okumaya devam ediyordu. Hiçbir şey yapmadım. O günaha giderken durdum bekledim diyor. Fevekaftu hatta şehittu ma'hul ezan. Durdum, o ezan okuyana kadar onu dinledim. O söyledi, ben tekrar ettim ezanı diyor. Felemmâ feragal müezzinu, ne zaman ki müezzin ezanı bitirince esneytullah ve hamidtuhu. Sonra ben de elhamdülillah çektim işte, yani dualar yaptım.
Allah'a hamd ettim. Mevla Teala Hazretlerine işte hiçbir şey yapamıyorsan böyle yap bari, değil mi? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillah de bir şey de. Thümme berahtu diyor. Sonra yoluma devam ettim. Felemmâ vudu'tu fi kabri, ne zaman ki kabrime konuldum. Dehale aleyye melekan galizan. İki tane melek geldi benim yanıma diyor. Ve kaseda yuazzeban. Bana azap etmeyi kastetmişlerdi diyor. Feiza, bir baktım ki münadin yunadi, bir münadi nida ediyor. Dedi ki emseka an azabihi. Azabı bundan çekin dediler. Niye? La yahmilu minerrahmanirrahim en yuazzibe abden fi batnil ard. Allah bir kulu yeryüzündeyken azap etmez. Öyle kul ki o da ama yeşhedü ala zahriha ezanel müezzin. Ezana şahitlik ediyor. Ezana saygı duyuyor, ezanı dinliyor. Ve şehide bil vahdaniyeti, Allahu Teala Hazretleri'nin vahdaniyetine şahitlik ediyor. Ve yesme'ul ezan min evvelihi ila ahirihi. Ezanı başından sonuna kadar muazzam bir şekilde dinliyor ve ezan kelimelerini tekrar ediyor. Ha. Sünnet olan bu. Ezan kelimelerini tekrar etmek. Ama hiçbir şey yapamıyorsan otur dinle. Sizde de öyle mi? Çocukluğumda ben hep bakardım böyle. Büyükler böyle eğer çalışıyorlarsa işi bırakırlardı. Hele eniştemgil falan. Dedem mesela bizim çocukluğumuzda televizyonun fişini çektiriyordu. Doğru mu? Sonra bunu niye yapıyor biliyor musun? İbtigâ merzâtillâhi teâlâ. Allah-u Teala Hazretleri'nin rızası için yapıyor. Aman diyor, korkarız. Dedi ki sonra bu melekler diyor feemsekâ an azâbi, azabı benden aldılar diyor. Azap etmediler bana. Ve nüditü, ve bana şöyle bir nidada bulunuldu. İnnallâhu Teala gafara leke. Allah seni affetti. Niye biliyor musun? Listimâike ezâne müezzinin. Çünkü sen ezanı dinledin. Müezzinin okumuş olduğu ezanı dinledin. Televizyon kapanmaz, teyip kapanmaz, telefon kapanmaz ezan okunduğu zaman. Kimse ezan kelimelerini tekrar etmez. Ve size şunu söyleyeyim. Efendi Hazretlerimizin de çok okuduğu Men tekelleme indel ezan, kim ezan okunurken konuşursa dünya kelamı, hife aleyhi min zevalil iman, bunun imansız gitmesi üzerine korkulur ha. Yani son nefeste iman tehlikesi var bunda. Ezanı dinlememekte.
Efendim bak, burayı da okumam lazım. Burası hele çok daha bir acayibime gitti ya. Ezan kelimeleri dinlemenin fazileti hakkında bak burası daha bir başka ya. Musannif diyor ki Semi'tu Eba Abdillahil Haddadi ve Muhammed İbni Nuaym. Bunlardan duydum diyor ikisinden de. Yuhkiyane an Ebil Kasım'il Hatib rahimehullah. Onlar diyor Ebu Kasım Hatip'ten diyor hikaye ediyorlardı. Yekulu anlatıyordu. Belagana bize ulaştı ki enne Zübeyde. Bu Zübeyde kim biliyorsunuz mu? Zübeyde binti Cafer. Zübeyde binti Cafer İbni Mansur Haşimi Abbasi. Abbasi halifelerinden, onların kızlarından, tamam mı? Bu Zübeyde yani o zaman Abbasilerin devletli Abbasi devleti. Onların çocuklarından birisi. Bu Zübeyde kânet fi meclisi şarrabin, böyle şarap içilen oyun eğlence yerlerinden birisindeydi. Ve indel muganniyat, tam böyle çalınıyorken, söyleniyorken şarkılar, türküler, ahadel müezzin fi dariha bil ezan. Ezan başladı. Hemen ne yaptı biliyor musun? Fetekaddemet ileyhinne bil imsaki, hemen ileriye atıldı. Liyefrugal müezzine minel ezan. Yani insanlar ezanı dinlesinler. O müziği falan durdurdu. İçmeyi falan bıraktırdı insanlara. İçtiğiniz, yediğiniz şeyleri bırakın, ezanı dinleyin diye böyle. Ve şeydet bimisli ma şeyde bihel müezzin. Müezzin neyi söylüyorlarsa aynısına şahitlik yaptılar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Onlar da dediler Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Onlar da dediler eşhedü en la ilahe illallah. Felemmâ tüfiyet. Neyse aradan zaman geçti. Bir gün geldi bu Zübeyde vefat etti. Ondan sonra ra'aha ba'zu salihin fil menam. Bazı salihler onu rüyasında gördüler. Dediler ki ona ya Zübeyde ma haluk, halin nedir diye sordular. Galet o Zübeyde de dedi ki gafara li Rabbi, Allah beni bağışladı dedi. Gale leha bisebebil hiyadilleti haferti beyne Mekke'ti vel Medine. Ya sen Mekke ile Medine arasında böyle su kuyuları açardın, oralarda böyle vakıf kurardın. İşte insanlara yedirmek, içirmek vesaire. İnsanlar faydalansın diye Mekke Medine arasında yaptığın hizmetler sebebiyle mi? Dedi la, ha yok dedi, ondan sebep değil. Fe inneha kânet emvalen magsubeten. Ya o, benim onu yaptırmam zaten dedi, bize teslim edilmiş devlet parasıyla yani. Öyle mi? Benim şahsi paramla değil. Bana teslim edilmiş parayla ben onu yaptırdım yani.
Vakıf malı. Kendi şahsımdan bir şey değil dedi. Fecale sevâbeha li erbabiha. Allah-u Teala Hazretleri onun sevabını erbabına verdi. O yaptırılmış olduklarımın. Mesela o kasada ne vardı? Vakıf parası. Ben gelmişim, sen gelmişsin, vakfa vermişsin, hayır yapılsın diye. Onların hepsini erbabına verdi yani. O para sahiplerine. Velakin ancak küntü fi meclisi şarabin. Ancak ben o içki içilen böyle şarkılar, türküler çalınan yerdeydim ya. Evet. Fe emsektu anil hamri. Orada içki içiliyor diyor. Durun dedim insanlara. İçki içmeyi bırakın. Hine ahadel müezzin fil ezan. O müezzin ne zaman ki ezan okumaya başlayınca durun dedim ya. Ondan sonra fekale dedi ki Allahu Teala li melaiketihi, Mevla Teala Hazretleri meleklerine dedi ki emsiku an azabiha. Bunun azabını bundan kaldırın dedi. Niye? Felevlem yekunit tevhidu fi kalbiha. Eğer bunun kalbinde iman olmasaydı, tevhid olmasaydı, rasihan inde sahveti, o içkinin vermiş olduğu sarhoşlukta bile, tamam mı? Eğer bunun kalbinde iman olmasaydı, ma zekeratni inde sekri, sarhoşluk halinde beni hatırlamazdı dedi. Fegafere li bidalik. Allah diyor beni bundan sebep bağışladı. Ben de sana şunu söylüyorum işte. Mevla Teala Hazretleri bak, bu sarhoş bile diyor ki yahu diyor tamam diyor sarhoşuz falan ama ezan okunduğu zaman bir susalım ya. En başında da dedim ya, ha bu enkazın altında kalmak bir şey değil ha. Bunun altında kalırsan şehit olursun. Ama bu gaflet enkazının altında kaldığın zaman ezan okunur, şarkı çalar, çengi oynar. Ya şu ezan okunuyor şunu bir kapatalım demezler.